Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Ateş Leyla'ya annesinin kim olduğunu söyleyecek mi? Ateş ve Leyla yeniden sevgili mi olacak? Çocuklar okuldan atılacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Ateş Leyla'ya bu bölüm söyleyemeyecek. İleriki bölümlerde annesinin kim olduğunu söyleyecek. Evet, Ateş ve Leyla bu bölüm sevgili olacaklar. Leyla Ateş'in kavga yapmasına izin vermedi ve çocuklar okuldan atılmadı.